Tolstoy'un Savaş ve Barış romanı, edebiyat dünyasının en görkemli eserlerinden biri. Bu destansı yapıt sadece bir roman değil, aynı zamanda insan doğasının, tarihin ve toplumun derin bir incelemesi. Kitabı okurken hem bireysel de toplumsal çatışmaların iç içe geçtiği bir evrene adım attığımı hissettim. Roman, Napolyon savaşlarının gölgesinde on dokuzuncu yüzyıl Rus aristokrasisinin hayatlarını mercek altına alıyor. Pierre Bezukhov, Andrey Bolkonski ve Nataşa Rostova gibi karakterler sadece bir hikayenin parçaları değil, aynı zamanda insan ruhunun farklı yönlerini yansıtan canlı portreler. Pierre'in varoluşsal arayışı, Andrey'in onur ve anlam peşindeki mücadelesi ve Natasha'nın masumiyetten olgunluğa geçişi beni derinden etkiledi. Her bir karakterin yolculuğu kendi hayatımdaki sorgulamaları ve duyguları yansıtır gibiydi. Tolstoy'un tarih felsefesi, romanın en çarpıcı yönlerinden biri. Savaşların ve büyük olayların liderlerin değil, halkların ve tesadüflerin şekillendirdiğini savunuyor. Bu bakış açısı, tarih okurken hep aklımın bir köşesinde. Savaş sahnelerindeki kaos ve insanlık dramı, barış anlarındaki aile bağları ve aşk hikayeleriyle dengeleniyor. Bu zıtlık, hayatın karmaşasını ve güzelliğini aynı anda hissettiriyor. Dil ve anlatım, yer yer yoğun olsa da, Tolstoy'un detaylara olan hakimiyeti hayranlık uyandırıcı. Her sahne sanki bir tablo gibi zihnimde canlandı. Özellikle Natasha'nın balo sahnesi, onun hem neşesini hem de kırılganlığını öyle güzel yansıtıyor ki kendimi o salonda hissettim. Savaş ve Barış, sabır gerektiren bir eser. Ama bu sabrın karşılığını insan ruhuna dair evrensel hakikatlerle veriyor. Hayat, ölüm, aşk ve kader üzerine düşünmek isteyen herkes için bir başyapıt. Okuduktan sonra hem kendimi hem de dünyayı daha iyi anladığımı hissettim.